Düzenlediği bir toplantı var. Ondan sonra da sizin kariyer yolculuğunuzu anlattığınız bir söyleşi düzenledik.
Mezun olduğum okula konuşmacı olarak gelmek benim için heyecan verici.
Evet, bizim için de çok heyecan verici gerçekten. Hem siz mezun olduktan sonra kampüsümüz çok büyüdü, öğrencilerimiz kalabalıklaştı. Bu yüzden de size 2 gün boyunca bir öğrencimiz size eşlik edecek.
Öyle mi? Teşekkürler. Çok naziksiniz.
Ne demek? Hah, o da geldi. Gel bakalım. Gel Serracığım, gel. Seni Mert Bey'le tanıştırayım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Serra. Hoş bulduk.
Geçeceğim.
Hangi bölümde okuyorsun?
Mimarlık.
Süper. Tam da mimar havası var sende zaten.
Mimar havası mı? O nasıl oluyor?
Rafine, elegan, kendine güvenli diyelim.
Teşekkürler.
Bazen diyorum ki şöyle aklı başında birini bulsun, evlensin, kurtulsun şu hayattan.
Akıllı kızdır Serra. Aklı başında birini bulur, aklına yatarsa da evlenir.
Haklısın Binnaz. Hiç üzmedi beni bugüne kadar, doğru.
Vallahi otur kalk dua et böyle bir evladın olduğu için Nilgün Hanım. Bak bana, anamdan emdiğim sütü burnumdan getirdi bu Nazlı. Bazen diyorum ki bunu doğuracağım ama taş doğraydım ya.
E al karşına konuş Binnaz. Korkularını açık açık sor.
Ha, sorayım da inadına iyice gitsin yoldan çıksın.
E parasını harcamasından şüpheleniyorum demiyor musun sen?
Kız, kız! Sen beni deli mi edeceksin he? Deli mi edeceksin beni?
Ya ne oldu yine? Ya millet kızıyla canımlı cicimli konuşur. Bizimki keyif alıyor resmen.
Bir ananı soymadığın kalmıştı. Maşallah onu da becermişsin. Tüh, rezil seni. Kız, kime diyorum?
Ya ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun asıl? Hesap soruyorum ben, hesap. Bakkala gittim veresiyeyi ödemek için. Cüzdanı bir açtım tam takır kuru bakır. Bakkalla böyle bakışa kaldık birbirimize. Tipe bak. Cevap versene. Ne yaptın o kadar parayı?
Ya görmedim ben para filan. Hem evden çıktın mı var halime bak.
Allah seni kahretmesin. Şüpheleniyorum tabii. Onca aldığı maaş, cüzdanımdan tırtıkladığı paralar. Nereye gidiyor bunca para? Oh vallahi konuştukça içime hafakanlar basıyor. Şu Serra bir iş bulsa da şu kız sokaklardan kurtulsa.
Binnaz rica ediyorum bu konuda fazla baskı yapma Serra'ya. Biliyorsun kızın omuzlarında bir sürü sorumluluk var. Bir Nazlım eksikti.
Kusura bakma Nilgün Hanım. Sen de haklısın. Şu oturduğumuz evi bile sizin sayenizde aldık. Hakkınız ödenmez. Bir de Nazlı'mı sarıyorum Serra'nın başına.
Ama şimdi böyle söyleme bak üzülürüm. Tabii ki birbirimize kol kanat gereceğiz. Bizim birbirimizden başka kimimiz var Binnaz'cığım?
Hadi madem.
Şeytan diyor git şunları temiz bir do... Ulan salağa ya. Neye gülüyorsun lan? Bak önüne. Allah'ım ya. Mahallenin çocuklarına da bir haller olmuş ya.
Sevgi abla, çağırdınız iki çift laf etmeye geldim. Mutfaktan çıkamadın ya.
Geldim geldim dur. Sürpriz.
Pastam mı var?
Ya. Bir tanecik kızımızın doğum gününü unutacak halimiz yoktu herhalde, değil mi? Söndür hadi mumlarını. Canım benim. Üfle yavrum. İyi ki doğdun canım benim. Dur. Baban da gelecekti de aslında işte şu badana işi olunca. Bu da böyle çam sakızı, çoban armağanı.
Hediyem mi var?
E tabii. Ben yaptım ha el emeği ona göre. Aç bakayım. Küçük bir şey ama işte.
Benim için.
Senin için tabii yavrum, kim için olacak? Beğenmedin mi? Ay ay ay. Ay canım benim yavrum, ne oldu?
Ya Sevgi abla iyi ki varsınız.
Ay.
Siz olmasanız ben ne yaparım?
Ay.
Ha? Yapayalnız.
Ne, duyan da seni bir başına kaldın hayatta <laughs> zannedecek yavrum. Olur mu öyle, ne güzel evin var. Bak arkanda dağ gibi kocan var. Şükret yavrum haline, niye öyle konuştun?
Yani demezsin dağ gibi koca. Kutlusay ailesinin şu kadar umrunda değilim biliyor musun? Şu kadarcık.
Bak şimdi deme öyle.
Bunca senedir tek isteğim kabul edilmek. Bir parçaları olmak.
Canım benim.
Yani ait olmak oraya, anlıyor musun? Varsa yoksa Nil ve Selim. Onlar da beni hiç istemiyor. Ben Asena'ysam onun kalbine öyle bir yerleşeceğim ki oradan beni kimse söküp atamayacak. Gerekirse o çocukları oradan söküp ben alacağım. Ama kocamın kalbinde ben olacağım. Önüme çıkan herkesi yakarım. Gözünün yaşına bakmam.